Selam, ben kaSım. Yayı tekrar çektim. Bizim bu Asyalı çocuk dedi ki galiba Japon. Geçen sordum nerelisin dedim. Japonum dedi. O yüzden artık Japon diyebilirim herhalde. Dedi görevim var falan filan dedi. Kristal deneyelim. Olmazsa tabii ki de başka maplere de geçiş yapabiliriz. Şöyle kısa bir hero özeti. Evet. Başlatıyorum. Hadi maçlara geçelim. Evet, maç buldu. Bir değişiklik yaptım. Hualing aldım. Hualing'de çok fazla hata çıkamazsın. Biraz da defansif oynayacağım o yüzden. Haydi bakalım. Karşının pikleri sıkıntı. Yani kimi keseceksin şimdi? Şemis zaten yakınına giriyor. Suikastçı yakınına giriyor. Diğeri kafadan iki tane atıyor. Bizim çocuk yattı aşağı. Benim savunma yapmam lazım. Onların atağa çıkması gerek. Atakta zaten ben bir şey yapamam. Galiba onlar da savunma. Belki ultimle bir şeyler yapabilirim. Siktir. Beklemiyordum. Lan bu da geldi. Neden bug'a girdim? Güzel. Bizim çocuk beni korumaya geldi. O üste çıkmam lazım ama. Neyse. Ölsek de yapacak bir şey yok. Şöyle bir slow attım mı? Attıysam güzel. Tamam. Çok iyi ulti bu arada. Ama yetmedi. Yetişmeye çalışacağım. Ultim gelene kadar böyle idare. Ne oluyor lan? Ölmüş de adam son anda ulti attı. Güzel. <laughs> Atmıyor. Sniper. 50 metre. <laughs> Hualing de hiç oynadığım bir kahraman değil. Hakim değilim yani bu kahramana. Kale savunması be. Ne oluyor orada?
Bizimkiler de atak yapmıyor şu an. Güzel. Bizim çocuk atağa gitti. Galiba ulti attı çıktı. Zıplayan var mı? Bak biz zıpladık. Yerimize geçsek ya aslında da. Çok zaman kaybedeceğiz. Aa, çok uzak. Adam oyunu bitirecek ya James'le. Neyse tanklıyorum, önüne geçtim. Kazanacağız gibi ya. Güzel. Sonda birazcık açık verdik. Neyse ki tankladım, orada toparladım. Takımca güzel oynadık. <laughs> Evet. Birazcık defansif kaldık. Böyle oynamam gerekti. Savunmaya yattım. Diğer maçta bunu oynar mıyım bilmiyorum. Hadi diğer maça geçelim. Maç hızlı oldu. Tekrar aynı taktikle oynayabilirim. Defansif kalacağım. Sadece base'de. Zaten Hualing'le çok fazla atak yapma şansın yok. Osas gibi bile değil. Osas bile daha çok atak yapar. Hualing birazcık pasif. Eski Hualing olsa <laughs> adamları gözü kapalı oynardım adamların base'inde. Yeni Hualing birazcık daha tabii nerflü. Nerf geldi, güçsüzleştirme. O yüzden mecburen bu şekilde oynayacağız. Onlar da savunmada şu an galiba. Var mı gelen? Bam.
Aslında bu tarz maçlarda mesela 3x 4x'e kadar bekleyip sonra birdenbire atak yapabilirsiniz. Çünkü o tarz atak yapıp bir kere kazanmıştım. Bir kere değil de yani birkaç kez öyle o tarz taktikler yapmıştım. Bu arada sağdan gelebilir. Vurmam lazımdı onu ya. Oklarım oradan geçmiyor galiba. Nereye attık? Ultra Rider. Ultini bırak. Allah be. Skillim yokmuş. Var ya o bizim çocuğu bile keser ha. Bu Çemis gerçekten çok saçma güçlü. Anlamadım. Neden bu kadar güçlü? Var mı gelen? Yok. Aslında şu an atabilir, çıkabilirdik de riskli ya. 2x, 3x'e kadar beklemek bir tık daha iyi olabilir. Çıkar kafanı. Ne oluyor, adam ışınlandı. Şu an <laughs> kandırdım. <laughs> Ulan ya ulan. Ne lan ne bebesin ya. O kadar belli ki yapacağı hareket. Çocuk da şurada da. Gidip ultimi çakacağım ya oraya. Ölsek bile vuracağımı vurdum. Uf, ultiye bak be. İşte benim takımım bas. <laughs> Ama herkes ölecek. Bunun bir de hata var. Geri dönüşü gelecek. Arkasından geliyor mu biri? Bizim çocuk coverlayalım şöyle arkasında koruyalım. Hepsi base'de galiba şu an. Allah vallahi herkes ölüyor. Yoksa kayıp mı edeceğiz? Şöyle hemen rail up atalım abi. Bitirebiliriz. Ultim de geliyor. Acımayacağım, sallayacağım direkt.
Evet. Muazzam. <laughs> Sabırlı oynadık arkadaşlar. Sabırlı, sakin, soğukkanlı. Yine <laughs> yani sıkıldım artık. Neyse gümüş aldık. Bronz almadık. Sabırlı, sakin oynarsanız bu tarz maçlarda galibiyet elde edebilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Ben kaçtım. Herkese iyi günler.
I am the storm that is approaching. Through black clouds and ice.